Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka hey.
İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma ha korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.